Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Rummenigge için Bayern Münih'ten ikon top açılımı gerçekleştireceğim. myclub paramı sonuna kadar harcayacağım. Çok fazla myclub paramız yok ama sonuna kadar gidelim, belki düşürürüz. Haftalardır ikon futbolcu düşüremiyorum. Konami vermiyor. Bakalım bu sefer verecek mi? Hediye kutusunda gelen kutumuzda da biraz myclub paramız var. Onları da alalım ve toplamda bakalım ne kadar olacak. Hani iki yüzlük geçik vardı diye tahmin ediyorum. yüz myclub parası canlı yayın linkinden geldi ama bazı arkadaşlarımıza yüz myclub parası verilmemiş. Hani iki hafta önce e-sporcuların bir turnuvası vardı. Final karşılaşması, Juventus şampiyon olmuştu. Onunla ilgili bir mesaj gelmişti. Eğer oyun içerisine gelen mesajdan linke tıklayıp da e, YouTube'daki canlı yayını açtıysanız ya da YouTube'daki o yayını açtıysanız yüz myclub parasının size verilmiş olması gerekiyor. Ama bazı arkadaşlarımız bunu yapmasına rağmen Konami yüz myclub parasını vermemiş ve birçok arkadaşımız bu konuda şikayetçiydi, yorumlarda yazmışlardı. Bu durumda yapılması gereken Konami'ye mesaj atmak. Ne kadar çok mesaj olursa Konami bu durumlarda eğer hata varsa telafi ediyordu. Sonradan düzeltmesini yapıyordu. Hatta hatırlarsanız birkaç ay önce eFootball puanları yanlış gitmişti. yüz gideceğine üç yüz, üç yüz gideceğine de yüz yatırılmıştı. Sonradan bu bile telafi edilmişti. Eğer böyle bir durum varsa, başınıza geldiyse arkadaşlar, Konami'ye ekstra destek iletişim bölümünden, oyun içerisinden lütfen mesaj atın. Ne kadar çok mesaj giderse onlar daha bir hızlı zaman içerisinde ilgileneceklerdir. Biz hemen buradan tümünü al diyelim. myclub parası ve G P'lerimiz vardı. Ee, iki yüz otuz myclub parası varmış. bin beş yüz on, en azından bin beş yüzü geçtik. Bir daha tümünü al diyelim. Hani kalmasın oralarda bir şey. bin beş, on beş tane ikon top açılımı eder bu. Haftalardır vermiyor. Artık bu sefer vermesi lazım. Hani bunun bir algoritması falan varsa, belli bir myclub parasını ikon veriyorsa bana vermesi lazım. Kaç haftadır vermiyor. Bunları topladığım zaman kaç bin myclub parası yapar. Bu sefer şanssızlığımız umarım kırılır. Hemen bir ikon top açılımına geçelim arkadaşlar. Rummenigge'yi çok isteyen birisiyim. Kadromda görmeyi çok ama çok istiyorum. Eğer Rummenigge'yi olur da düşüremezsek, bu zamana kadar myclub parasıyla hiç düşüremedim. İleride futbol mağazasına eklendiğinde puanımla alırım diyorum. Fernando Torres ve Rummenigge en çok istediğim iki ikon futbolcu. myclub paralarıyla deniyorum. Gelmiyor. İleride bunlar muhakkak mağazaya eklenecektir ama hangi ay sonra eklenir? Hemen en yakın ilk eklenecek ikonlar içerisinde mi yer alır yoksa üç ay sonra mı eklerler bilinmemekte. Fakat bekleyeceğim. Düşüremezsem mağazaya bekleyeceğim. Oradan puanımla alacağım. Öncelikle bir bakalım Bayern Münih ikonlarına şöyle. İçer, içerisinde tabii Rummenigge'nin dışarı, dışında Xabi Alonso var. Defansif orta saha ve Lizarazu var. O ikisini çok istemiyorum. Hani benden uzak olsun. Tek Rummenigge gelsin yeter diyorum. Bakalım top açılımında düşürebileceğiz mi? on beş hakkımız var. Hedef Rummenigge. Haydi başlayalım. Anlaş diyelim. Tek atarak başlayabilir miyiz? yüz myclub parasına Rummenigge gelirse efsane olur. Yok, hani pembe ekranı da göremedik.
Siyah topla başlarız diye tahmin ediyorum ama. Evet, siyah topla başladık. Güzel başladık ama ikonla başlayamadık ne yazık ki. Alaba geldi. Artık eski Bayern Münihli diyelim biz ona. Bayern Münih'ten de ayrıldı. Devam edelim. İlkinde olmadı ama Bayern Münih'e gittik. Çok iyi yere gittik. İkona denk gelemedik. Acaba Alaba hangi ikonun yanında bu yerde miydi? Yaklaşmış mıydım acaba? Çok merak ediyorum. Alaba'ya bir bakalım. Acaba ikonların yanında falan mı? Yine biz bağımsıza gittik. Yine Bayern Münih'e gittik. Olacak iş değil. İkidir siyah top geliyor. İnşallah bu ikon şansımızı düşürmez. Yani öyle bir durum olmaz. Devam edelim. Bayern Münih'ten Müller'i düşürdük. İkidir Bayern Münih'e gidip ne yazık ki ikon düşüremedik. Müller'le Alaba acaba nerede yer almakta? Bakıyorum hani Alaba'nın üstünde Rummenigge varmış. Müller, Müller'in üstünde de Xabi Alonso. İkonların altındakini düşürdük. Haydi bir de anlaştırayım. İyi başladık ama ikon düşüremedik. Yine olmadı. Bakalım yine Almanya taraflarına mı gidecek acaba? Yok, bu sefer İtalya. Hemen ileri diyelim, geçelim. Altın top. İki ikon arasında da Lewandowski vardı. Bize acaba şans getirir mi? Şöyle bir Lewandowski'ye baksak, özelliklerine bir taktik denesek. Pek taktikler işe yaramıyor ama bir Rashford'da işe yaramıştı taktik. Anlaş diyelim. Hatta iptal et. Üç defa anlaş deyip iptal edelim. Dördüncü de anlaşalım. Belki işe yarar. Haydi Lewandowski. Yok ya, bu taktik işe yaramadı. Bunu bir daha denememek lazım. Gümüş topa düştük. dört hakkımızda ne yazık ki ikon düşüremedik. Düz devam edelim biz. yüz myclub parası anlaş dedik. Son on top açma hakkımız kaldı. Gümüş top. İki tane siyah topla başladıktan sonra yavaş yavaş düştük. Umarız bu fırtına öncesi bir sessizliktir. Hani artık böyle bir ikonun habercisi olsun. Anlaş diyelim. Bu altıncı top açma hakkımız. altı da benim çok sevdiğim bir sayıdır. Hani böyle uğurlu bir sayım denir yani, uğurlu rakamın nedir? Benim altıdır. Ama altıda düşüremedik. Biz bunu az önce düşürmüştük herhalde. Yine aynısını verdi. O kadar futbolcu var. Gitti aynısını verdi. Bir yüz myclub parası daha. Son sekiz top açma hakkı kalacak. Son sekizi elde var, sıfırla giriş yapıyoruz. Ama vermesi lazım. Cidden ikon vermesi lazım. Şimdi bu haftada iki maç day'lerle bu kadar myclub parası biriktirmek cidden zor. Japon matchday'leri de bitti. Artık ne zaman gelir belli olmaz. Japon matchday'leri vesilesiyle biraz daha hızlı myclub parası kasıyorduk. Hani bu hediye edilen yüz myclub paraları da işimize yaradı. Birazcık az da olsa arttırmıştı ama ne yazık ki ikon düşüremiyoruz. Zaten ben myclub parası indirimli satıldığı zamanlarda düşüremiyorum ikon futbolcu. Öyle bir şanssızlığım var. Ya bugün son bulur diye tahmin ediyordum. Ama yedi tane daha hakkımız var. Umutlarım bitmedi. Belki son top... Ben Matthäus'u iki bin myclub parasıyla Bayern Münih'ten top açılımı yaptığımda son top açma hakkımda düşürmüştüm.
O zaman da Rummenigge, Beckenbauer, Matthäus vardı. Hani en son istediğimi düşürmüştüm. Rummenigge yine olmamıştı o zaman. Beckenbauer'ı da gittik eFootball puanımızı da mağazadan aldık. Son altı top açma hakkımız. Şöyle bir ikonlara bakalım. Belki şans getirir. Rummenigge'ye baksak. Bir de böyle taktik deneyelim. Belki işe yarar. Güzel bir ikon futbolcu. Fırsatçı golcü. Hızlı bir oyuncu. Şutları çok etkili. Övdük övdük ama düşüremedik. Nereye gidecek acaba? Bağımsıza mı gidecek? Yok. Çok farklı diyarlara gitti bu. Çok bağımsız bir oyuncu geldi. Turan bu oyuna yeni eklenen oyuncu olması lazım. Bugün eklenen Turam olması lazım. Fotoğrafı bile yok. Onu düşürdük ta gidip de. Son beş hakkımız. Anlaş. Ne yazık ki ikon ekranını görmedik. İtalya'ya gittik. Altın top. Son herhalde dört. Evet, dört hakkımız kaldı. Şöyle bir şeyler deneyelim. Rummenigge'ye değil de bari Lizarazu, Xabi Alonso'ya bakalım. Oyun bizim onu istediğimizi zannetse de bize Rummenigge'yi verse. Xabi Alonso'ya ba-, takviye bastığımızda santraforu da yükseliyormuş seviyesi. Lizarazu. Ha ben, ben de Bayern Münih'ten üç tane de ikon futbolcu var. Hani gelirse herhangi biri yine kullanırım ben. Bayern Münih takımını seçiyordum son haftalarda. Yok. Yine göremedik kırmızı ekranı. Bağımsıza gidiyoruz. Herhalde bir siyah top verir. Evet, kaleci Neuer'e düşürdük. Bayern Münih'ten üç top, üç tane siyah top düşürdük ama ikon futbolcu düşüremedik ne yazık ki. Neuer kesin bir ikonun yanında mı? Evet. Hemen yanında ikon futbolcu varmış. İkonlara biraz yaklaştık ama siyah toplarla ikon düşüremedik. Anlaş diyelim. Son bir iki hakkımız vardı. Evet, bundan sonra son iki hakkımız kalıyor. Ya Konami sürpriz yapıp son iki hakkımızda bari verse. Ya ne sevinirim ama havalara uçarım. Artık umutlarım bayağı bir azalmışken iyi olurdu. Haydi bir yüz myclub parası. Anlaş dedik. Son top açma hakkına kaldı. bin beş yüz myclub paramızı yine bitirmiş olacağız. Sürpriz olursa sonda düşürürüz. Olmazsa yine bu hafta boş geçtik. Yine Konami bize vermedi. Yine gitti myclub paraları. İleri diyelim. Ve son top açma hakkı. Şöyle bir bakalım. Belki yine şans getirir. Defansif orta sahaları Xabi Alonso'ya şöyle bakalım. Özelliklerini filan. Bu da taktiğimiz olsun. Gider ayak son taktiğimiz. Son myclub paramızla top açılımını gerçekleştireceğiz. Haftalarca biriktirdiğimiz myclub paralarını yine sonuna kadar harcadık. Bakalım elde sıfırla mı sonlandıracağız. Anlaş dedik.
Yine vermedi. Bu hafta da ikon futbolcu düşüremedik. Artık buna da siyah top mu vereceğim? Bayern Münih'e gidiyor gidiyor siyah top veriyor. Yine Bayern Münih'ten siyah top verdi. Ama bir ikon futbolcu vermedi. Bayern Münih'ten dördüncü e, gitti Müller'i yine aynen verdi. Dördüncü siyah topumuz ama iki defa Müller. Hatta bir tane gümüş topu da iki defa verdi. O kadar gümüş top var, gitti aynısından iki defa verdi. on beş top açılımında yine karavana, yine bir şey düşüremedik ne yazık ki. Olmadı Konami, ne diyelim. Yani vermesini çok bekliyordum mu bekliyordum. Çünkü haftalardır vermiyor. Haftalardır myclub parası harcıyoruz. Artık bunlar birikti yani versin diye beklerken yine olmadı, yine vermedi. Ne diyelim, sağlık olsun. Oyunda da var böyle şeyler. Yine biriktirmeye devam. Artık pazartesi milli takım kulüp selection'ından açarız. Az bir şey matchday'lerden birikecek. iki iki çok fazla birikmeyecek ama milli takımdan bir şansımı deneyeceğim. Haftaya da ne olur kim bilir hangi ikonlar gelir. Yavaş yavaş biriktirmeye devam. İnşallah sizlere en az myclub parasıyla en çok istediğiniz ikon futbolcu gelmiştir. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.